Evet, bugün Merdivenköy'deyiz. Yangın kapımıza kale emniyet kilidi takacağız. 3 milli yüksek güvenlikli koruma sağlar. 2 sağ bir sol. Müşterimizin istediğine göre montajımızı yapıyoruz. İşlemlerimizi bitirdik. Yangın kapılarımız, acil çıkış kapılarımızın dışarıdan herhangi bir kilit belli olmuyor. Görmüş olduğunuz mandalda bizden önce işte yanlış bir işlem yapılmış, sonra da ayıbı kapatmak için takmışlar. Aslında boş bir şey, çalışmıyor. Menteşeler kaynaklı olduğu için müşterimiz her ihtimale karşı alt menteşeyi kırarlar diye sağ tarafa istedi. Biz de buraya taktık. Toplamda 3 tane taktık. Genelde 4 tane takıyoruz ama vidalı menteşeleri 4 tane takıyoruz. Eğer kaynaklıysa 2 yeterli oluyor ama yeterli görmeyen müşterilerimiz 3 tane de isteyebiliyor. Aşağıdaki numaralardan ve aşağıdaki linklerden bizlere ulaşabilirsiniz.